Arkadaşlar, bugün size İkizler Burcu ile ilgili fal bakmaya başlayacağım. İkizler için konuşulanlara bir bakalım. İkizler kendilerini hazırlasınlar. Bu aralar psikolojileri ve enerjileri düşmüş bir vaziyette, sıkıntılı bir vaziyette ama sekizinci ay onlar için son derece güzel olacak. Çünkü sekizinci ayda yükselişleri de sekiz gün sonra gelebilecek olan haberlerle ilgili yer değişikliği yapma gibi bir düşünce içerisindeler, bir şeyleri halletme düşüncesindeler. Önlerinde sorun ve sıkıntılar var. Yavaş yavaş onları çözümleyecekleri bir dönemece doğru gidiyorlar ikizler. Bunlarla ilgili sıkıntıları da yakın bir dönem içerisinde çözecekleri bir dönem diyor arkadaşlar. Evet, bayan e, diş, başta belirtmedim, e, dişil ikizler için konuşuyorum. Bayan ikizler için, sonradan da erkek ikizler için bakacağım. Ee, bayan ikizler sıkılmışlar oturmaktan ya da e, tek düze işler yapmaktan, kendilerini dışarıya atacakları sanki bir vakti bekliyorlar gibi, biraz daha böyle e, enerjileri düştüğünden dolayı, bu üzerlerinde bir burhan olmalarından dolayı sıkıntı içerisine düşmüşler ve bundan da kurtulacakları bir dönemeç, kendilerini güç içinde, yeni savaşlar içerisinde olacakları, yeni kararlar aldıkları bir dönemece doğru geliyorlar ve yer değişiklikleri onlar için de başlayacağı bir dönemeç diye söylüyorum. Aynı zamanda e, zor bir dönemden geçtikleri için birazcık zeka ile ilgili kararları verdikleri zaman, ki oldukça zeki burçlardır, İnatlarıyla birlikte her şeyin olumlu olduğu ve yakın bir zamanda e, dişi ikizler artık sağlara döndükleri, yani kendilerini mağlup hissettikleri, zor ve sıkıntılı hissettikleri dönemleri bırakacaklar. Çok daha olumlu başlangıçlar içerisine doğru seri bir şekilde gidecekler. Kendilerini güçlü hissetmek için de motive etmeleri gerekiyor. Asla kendilerine olan motivelerini eksik etmesinler. Bu konuda çok cimri davranmasınlar. Fazlasıyla ödün vermeleri gerekiyor ama bir başkası için değil, tamamen kendileri için her şeyin olumlu olabileceği bir başlangıç ve artık Zen tarotu da diyor, sağlara doğru bir dönüş, duygularını salacaklar coşkuyla birlikte. Pandemi günleri öncesinde nerede kaldılarsa tekrar bir başlangıç süresi var diyor. Hayalleri çok fazla olacak ve iyi olacak. Yalnız bu aralar stresteler, ikizlerle iç içe yaşayan insanlara en büyük önerim birazcık onlardan uzak dursunlar. Çok yoğun bir stres altındalar.
Aşkla ilgili konuları da bir kenara doğru bırakmışlar. Ee, yeni başlangıçlara doğru geçecekleri bir dönemece doğru gidiyorlar. Bu yaz birazcık yolculuk, seyahat, kendilerini önemseyeceği işleri yapmaları zorundalar. Çünkü beşinci ayda kendilerini çok fazla tüketmişler. O yüzden de içe dönüş yapıp fazlasıyla kendilerini dinlemişler. Lütfen ikizler, kendimizi dinlemekten vazgeçelim. Kendimizi dinledikçe sorun ve sıkıntıyı bulmaya başlarız. O yüzden de bir atılım yapması gerektiğini ve bu atılımın arkasından yıkıcı olan durumlardan kurtulup kendilerini psikolojik anlamda iyileştirme yöntemine doğru gideceklerini söylüyor. Çünkü öncelikle kendilerini dinlemek, şuramazsa buramazsa şöyle böyle demekten vazgeçmelerini gerektiğini görüküyor ve işin kaynağı ve alıcı noktası kendilerini çok iyi hissetmeleriyle alakalı ve aynı zamanda kendilerine sabır gösterirler, tembellik yapmaktan da vazgeçerlerse ki öncelikle tembellik yapıyorlar. Tamam, sosyal hayatta içerisindeler ama ruhen kendilerine tembellik yaptıklarını görüyorum ve bununla ilgili sıkıntılar yaşadıklarını görüyorum arkadaşlar. Ee, ve şöyle bir şey, güçlü olmaları ne açıdan güçlü diyor. Öncelikle denge içerisine gelmeleri ve işleriyle ilgili odaklaşma. Temmuz ve Ağustos aylarından sonra bekledikleri güzel sonuçlara doğru geçiş yapacaklar diye söylüyorum. Ve e, psikolojik anlamda kendilerini iyi hissettikleri zaman emin olun ki her şey onlar için iyi olacak. Geçmişteki sevgilileri beklemesinler. Yani bekliyorlar ve gelecekler. Onlarla neden ayrıldıklarını bir kez daha algılamış olacaklar ve bir kez daha bakacaklar ki doğru olan kararları vermişler. O an için terk edilmiş olabilirler, bırakılmış olabilirler ama daha sonradan eski sevgililerinin tekrar kendilerine dönüşünde iyi ki ayrıldıklarına çok daha net olarak karar verecekler. Bu da onlar için oldukça önemli olarak görüküyor. Aile işlerinde ise çok yeni kararlar almak zorunda ikizler. Çok daha iyi kararlar içerisine doğru yönelmek zorundalar. Ondan sonra yedinci aya da hazırlıklı olun. Ee, aşk çapkınları olan ikizler için yepyeni aşklar, başlangıçlar, yaz aşkları uzun vadede olabilir, geliyor ve her şey onlar için olumlu. Ama lütfen Şubat ve Haziran ayları içerisindeki bunalımlı, psikolojik sıkıntılı durumlardan kurtulmaları gerekiyor. Çünkü öncelikle bu kararları almaları gerekiyor. İkizlere kimse zarar veremez. Sadece kendileri kendilerine zarar verirler. Tutkuyla bağlı oldukları aşkları düşünmesinler. Çünkü onlar zaten dönüş yapacak ve e, aslında iyi ki ayrıldıklarını da düşünmeye başlayacakları bir dönem. Çünkü Temmuz ayının ortalarından itibaren yeni başlangıç, yeni aşklar, yeni oluşumlar, yeni tanışmalar başlayacağı bir dönemece geliyorlar. Kısacası dişi ikizler için söyleyebileceğim bunlar. Ee, şimdi erkekler için olarak bakarsak her şeyin yok, çok yeni başlangıçlar içerisinde olduğu bir dönemdeler. Erkek ikizler kendileri için hayırlı olabilecek şeylerde, yani özellikle ilişki durumunda sıkıntılı bir dönem yaşıyorlarsa, karşı taraftan biraz bazı konular için kendilerine rest çekildiğini düşünüyorlarsa bu olay yedinci aydan sonra tatlıya bağlanacak. Çünkü sizi terk edecek olan e, erkek ikizleri terk edecek olan bayanlar ise geriye dönüş yapmak zorunda kalacaklar. Çünkü hayatlarına giren en iyi ikizler burcu olarak gösteriyor sevgili arkadaşlar. Öncelikle ikizlerin kendine güven duymaya başladıkları bir dönem, geçmişte yaşamaktan vazgeçmişler ve her şeyi eğlenceye alıyorlar, şakaya alıyorlar. Ama birazcık ciddileşmek zorundalar. Akıntıya bırakmayacaklar hiçbir şeyi. Macera olarak değerlendirmemeliler ve maceradan bir süreliğine kaçmak zorundalar diyor. Yoksa bu maceralar kendilerine zorluk ve sıkıntı getirebilir diye söyleyeceğim. Mutluluk istiyorlarsa kendileri için yoğunlaşacaklar, gözyaşları, yani içlerine akıttıkları gözyaşlarından da vazgeçsinler diye söyleyeceğim. Çünkü e, her şey onlar için o kadar sıradan ki sevgililerinize dönecek, tekrar bir araya geleceksiniz ve bir bütünleşeceksiniz diyor. İşlerinizle de ilgili yapacağınız birçok konuda olumlu başlangıçları yapacağınız ve üzüntülerinizin gereksiz olduğunu anlayacağınız bir dönemece doğru gidiyorsunuz. Yeni vizyonla birlikte geçmişteki sıkıntılardan kurtulmaya başlayacağınız bir dönem diye söyleyece- söylüyorum. Benim gördüğüm böyle. Bakalım tarotunuzun devamı sizin için neler söylüyor sevgili ikizler, erkek olan ikizler için diye söyleyeceğim. Her şey o kadar yeni ve başlangıçta olumlu kararlar var ki evlilik kararları da alabilirsiniz. İlk defa hayatınızı uzun bir aradan sonra ciddiyete doğru almaya başlayacağınız görünüyor. Her şeyin olumlu geçeceği diyor.
Sizin için her şeyin çok daha hayırlı olabileceği bir durum içerisine doğru seri bir şekilde geçiş yapmış olacaksınız. Kendiniz için oluşan haberlerin en iyisi olduğu bir dönem. Ee, yani ne yapacağınızı düşünerek yaşamayın. Bence çok daha olumlu başlangıçlar içerisine doğru seri bir şekilde hareket edeceksiniz. Güçlü kararlar, güçlü başlangıçlar, aile birliği kurmak için de önümüzdeki yaz dönemi bence çok olumlu. Eğer ki sevgililerinizden, e, karşı tarafın ailesinden sorun ve sıkıntılar çıkarılıyorsa bile artık size güvenin olduğunu ve bu güvenden dolayı da her şeyin çok daha olumlu başlangıçlara doğru döneceği bir dönem diyor. Kalp kırıklığı yaşattığınız eğer sevgilileriniz varsa size ufacık bir tavsiye. Ona dönüş yapın çünkü şimdiye kadar harcadığınız emek ve çaba sonrasında da en iyi birliktelik olabileceği bir dönem diyebilirim size. Aynı şekilde de e, adalet, yani artık sizin için adaletin başlayacağı, işlerin olumlu olacağı, aynı zamanda da evlilik gibi bir olayınızın olabileceği. Evet, sizin sorunuza bakarsam işlerinizle ilgili ortaklık fazla sevmiyorsunuz. Tek başınıza yürümek ve devam etmek çok olumlu. Ortaklık dediğiniz konuda da eşlerinizin size veya sevgililerinizin size çok büyük destek olacağı bir döneme doğru gidiyorsunuz. Evet sevgili ikizler arkadaşlar, sizlere söyleyebileceğim ve fallarda, tarotta gördüklerim bu kadar. Bunları söylüyorum. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın kendinize. Hoşça bakın.
Bye.